Hayvan hakları meselesi ne zaman gündeme getirilse mutlaka arkasında bir seçim, bir erken seçim, genel ya da yerel seçim işaretleri gelmiştir. Ben işin açıkçası ilk Mehmet Emin Akbaşoğlu çıkıp hayvan hakları kanun teklifini hazırladık, yakın zamanda parlamentoya sunacağız dediğinde bir erken seçim var mı diye düşünmeden geçemedim işin açıkçası. Çünkü, çünkü Türkiye'de gerçekten ciddi bir ekonomik buhran var, çok ciddi bir hukuk buhranı var e, ve vatandaşlarımızın isyanı dorukta e, ve e, erken seçim kaçınılmaz gibi görünüyor. Ancak e, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri tarafından hep dillerine pelesenk ettikleri yargı reformu, yargı reformu diye bir biliyor hukuk reformu vardı e, söyledikleri. E, hukuk reformunda hayata geçirmek istedikleri ya da geçirmek istemediklerini hayvan hakları yasasını da bunun içine dahil ederek e, bir torba yasa tekniğiyle, hani bir yanda hayvan hakları var, buna itiraz edemezler. Öbür tarafta bizim işte e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymama, Anayasa Mahkemesi kararlarını yerine getirmeme gibi e, Avrupa'da e, çok ciddi anlamda en ağır şekilde eleştirildiğimiz dönemde e, bu eleştirileri e, kamufle edecek ama hayvan haklarına da itiraz edilmeyecek bir orta e, düzenlemeyi yine hayvan dostlarımız, can dostlarımızın hakları üzerinden devşirmeye mi çalışıyorlar diye kaygılanıyorum işin açıkçası.
Evet.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim tavrımız çok net. elli beş maddeden bir tanesinin bile eksik olarak düzenlemeye e, gelmesi, önümüze gelmesini kabul etmeyeceğiz. Bir madde bile eksik olursa Cumhuriyet Halk Partisi yine e, bu e, hayvan dostlarımızın, can dostlarımızın hakları için mücadele edecek. Parlamentoda kanun teklifini milletvekilleri verir. Bu kanun teklifi komisyona havale edilir. Komisyonda gündeme alınması için e, komisyon başkanının komisyonu toplantıya davet etmesi gerekir. Ama komisyon başkanı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, temsilcisi milletvekili ve bu e, ada, hayvan hakları yasa teklifini gündeme alarak komisyon toplantıya davet etmiyor. E, ardından komisyon toplantıya davet edilir. Komisyonda yasa teklifi görüşülür ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne havale edilir. Bu da yine komisyondaki çoğunluğa sahip olan Cumhur İttifakı'nın yapması gereken, yapabileceği bir e, işlemdir. Yani muhalefet olarak e, bizlerin, yani İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ve diğer e, parlament, H D P ve diğer parlamentoda grubu bulunmayan partilerin temsilcilerinin yapabileceği bir çoğunluk değil.
Hı hı.
Ee, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyondan gelir kanun teklifi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldikten sonra hem komisyonda hem mecliste bu elli beş madde zaten oy birliğiyle altına imzalanmış tüm siyasi partilerin mutabık kaldığı bir metin ve inanın bir gün komisyonda, ikinci gün mecliste bu iki günlük bir çalışma ile Hayvan Hakları Kanunu bugüne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hiç olmamış bir e, şekilde tüm siyasi partilerin oy birliğiyle geçebilir. Ama bunu komisyonda görüşmeye açacak ve komisyonu toplantıya davet edecek olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin komisyon başkanı. Aslında çok kolay. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi hazır e, elli beş maddelik bir düzenleme var. Hani muhalefetin verdiği kanun teklifini biz e, kabul etmeyiz. Muhalefetten geleni kabul etmemek gibi hani e, direkt reddiyetçi bir yapı olduğu için biz diyoruz ki ya elli beş maddeyi siz getirin. Biz, biz e, meclisten geçirelim. Ama onu da getiremiyorlar. Ee, dediğim gibi e, öncelikle çok farklı kesimlerden, e, özellikle hayvanlar üzerinden e, ciddi anlamda e, rant elde eden bir takım e, grupların e, ve özellikle kır, kırsalda hayvanlara tecavüz, taciz vakalarında e, Adalet Bakanlığı'nın iş yükü bahane ettiği ifade ediliyor. Ama e, dediğim gibi asıl önemli olan hayvan, mesela e, pet shop'larda hayvan satışları yasaklanıyor bizim düzenlememize göre. İşte Yunus parkları konusunda e, bir daha açılmamak üzere e, bir düzenleme getiriliyor. Yine e, hayvan e, e, ne diyelim hayvan üretim çiftliklerinin bir e, statüye ve yapıya kavuşturulması ve hayvanların e, özellikle deney hayvanları konusunda ciddi kısıtlamalar getiriyor. Ee, yine e, hayvanat bahçelerinin açılmaması, mevcut hayvanat bahçelerinin de e, hayvanların e, yaşam alanlarını koruyacak yerlere aktarılarak kapatılması öngörülüyor. Yani e, avcılık konusunda kısıtlamalar getiriyor.
Birileri de aslında mutlu etmeyecek.
Tabii bunları e, oy kaygısından dolayı iktidar e, o baskı, o lobilerin baskısı nedeniyle de e, işin açıkçası bu anlamda getiremiyor. E şöyle kanun beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun ismi Hayvanları Koruma Kanunu. Yani evinizdeki bir sandalye, bir koltuk, bir masa, bir tabure gibi hayvanlar e, bir e, meta mal olarak görülüyor ve korunması gereken bir mal, menkul bir mal gibi adlediliyor. Bu nedenle de e, buna yönelik suçlar Kabahatler Kanunu'nda düzenleniyor ve idari para cezaları gibi basit, miktarı da caydırıcıdan çok çok uzak e, bir e, idari yaptırımlarla karşı karşıya kalınıyor. E, bu elli beş madde içeren ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bizim kanun teklifine dönüştürdüğümüz e, bu düzenlemede beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun Hayvan Hakları Kanunu oluyor. Çünkü hak demek bir canlının sahip olduğu hak e, kazanım demektir. E, hak olarak düzenleneceği için de e, kanun sistematiği ve maddelerin tamamı bir canlıya karşı e, hangi haklar sağlanması gerekiyorsa hayvanlar için de aynılarının düzenleneceği bir içerik e, oluşturuyor. Örneğin e, hayvanlara karşı e, işlenen her türlü suç, istismar, şiddet, taciz, tecavüz, e, eziyet, her türlü suç Türk Ceza Kanunu'nda e, cezai yaptırıma bağlanıyor ve bizim önerimiz de e, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilemeyecek bir sınır. Biz e, komisyonda iki yıl bir ay demiştik. Çünkü o dönemde e, hükmün açıklanmasının geri bırakılması sınırı iki yıldı. O nedenle iki yıl bir ay alt sınırı böyle belirlemiştik. Daha sonra infaz yasasıyla üç yıla çıkartılınca hükmün açıklanmasının geri bırakılması için alt sınır ya da en üst sınır, biz e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak verdiğimiz teklifte üç yıl bir ay olarak düzenlendi. Yani e, hayvanlara karşı bu suçları işleyenler bilecek ki haklarında hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını e, sağlayamayacak e, yükseklikte, yani hapis cezasıyla cezalandıracakları bir e, suç işlemiş olacaklar. Yine ardından e, hayvanlara karşı işlenen bu suçların ceza kanunu kapsamında değerlendirilmesinden sonra e, kısırlaştırma merkezlerinin açılmasını zorunlu kılıyor. Belediyeler ve il özel idareleri sorumluluk altına ve cezai e, mükellefiyat altına sokabilmek için de belediye kanununda ve il özel idare kanununda e, kısırlaştırma merkezleri açmak, hayvanların bakım ve e, hayvanların e, gözetimini sağlamakla ilgili e, belediyelere ve il özel idarelere sorumluluk yükleyen, görev yükleyen maddeler ekleniyor. Eğer belediyeler ve il özel idareler bunu yerine getirmezler ise o zaman görevi ihmalden dolayı haklarında soruşturma açılabilecek düzeye getiriliyor. Yine e, hayvan barınaklarında biliyorsunuz çok fazla belediyelerin hayvan barınaklarında sorunlar olduğuna ilişkin, e, ihmaller olduğuna ilişkin, eziyetler olduğuna ilişkin çok fazla bize duyumlar ve bildirimler geliyor. Bunun önlenmesi için kamera sistemiyle yerleştirilmesi ve de yedi yirmi dört hayvan e, hakları mücadelesi veren örgütlerin de izlemesine açık bir yapıya kavuşturuluyor. Veteriner hekimler zorunluluğu getiriliyor. Yine hayvan haklarının e, mücadelesinde ve onlara ilişkin yapılacaklarda her işlemde sivil toplum örgütleriyle işbirliği halinde çalışma mükellefiyeti getiriliyor. Yine e, Türk Ceza Kanunu uyarınca savcılık soruşturması, e, kolluk güçlerinin oluşturulması bak- bakımından hayvan kollukları ve hayvan hakları ihlallerini inceleyen bir savcılık, özel savcılık e, görevlendirilmesini içeriyor. Ve yine e, hayvan hakları mücadelesi veren sivil toplum örgütlerinin, aktivistlerin de hayvan haklarını, hayvanlara karşı işlenen suçlarda müdahil olabilmesinin de önü açılıyor. E, yine e, kanunun yürürlüğe girmesinden itibaren altı ay içerisinde e, Türkiye'deki hayvan popülasyonunun envanterinin çıkartılması, iki yıl içerisinde kısırlaştırmanın tamamlanması, bu kısırlaştırma için e, bütçe ayrılması ve aynı zamanda da e, can dostumuz dediğimiz hayvan hak, hayvanların e, yaşam alanlarını ve yaşamlarının kolaylaştırılması, onlar için e, daha Yaşanır bir ortam sağlanması adına e, genel bütçeden de e, büyük şehirlerin bulunduğu yerde büyükşehir belediyelerine, e, büyükşehir olmayan illerde ise il özel idarelere e, bütçe, özel bütçe ayrılması gibi e, çok e, ciddi, çok e, donanımlı e, çalışmalar ve düzenlemeler var.